Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahıllı ekmek yapacağız. Ben size daha önce bir tahıllı ekmek daha yapmıştım. Arasındaki farkı şöyle anlatayım. O yaptığım tahıllı ekmekte hiç bekleme süresi yok. Yapıyoruz, kalıba koyuyoruz. Hatta fırını bile ısıtmıyoruz. Direkt atıp fırına açıp alt üst fırında pişiriyorduk. Bundaki fark tahıllardaki çeşitlilik farklılığı var ve de bekleme süresi var. O kadar. Başka bir farkı yok. Başlıyoruz ekmeğimizi yapmaya. Burada 4 tane çeşit unumuz var. Bu unların çeşitlerini yazacağım ben size. Bütün detaylarıyla, gramajlarıyla videomun altında bulacaksınız. Şurada mayamız var. Yaş maya var. Yaş mayamızı da içine koyuyoruz. Asla mayayla tuzu yan yana getirmeyin. Çünkü mayanın aktifliğini bozar. Üzerine şekerini koyuyoruz ki şeker mayayı daha rahat ve güzel aktifleştiriyor. Şimdi burada suyumuz var. Suyla beraber karıştıracağım. Sonra karıştırdıktan sonra şu telle beraber bir 5-10 dakika çırpacağım. Şimdi burada tuzumuz var. Bu tuzu ben bir tık suyla eriteceğim. Öyle koyacağım. Üzerine tahıllarımızı koyacağız. Burada cevizimiz var. Yulafımın yarısını koyacağım. Ay çekirdeğim var. Koyacağız. Burada da kabak çekirdeğimiz var. Tamam. Ben bunun ağzını kapatacağım. Bir 15 dakika bekleteceğim. Aslında bu 15 dakika mayalamak için değil, hamuru daha kolay elimle manipüle yapabilmek için. Şimdi kapatıyorum. Tezgahıma bir tane silpat serdim ve üzerini unladım. Şimdi hamurumu buraya ters çevireceğim. 15 dakika beklettiğim hamurum bu benim. Elimi unluyorum. Çok koyu bir hamur değil. Şimdi bunu ben ne yapıyorum? Birazcık açacağım. Ve şöyle katladıktan sonra bunu ben ikiye böleceğim. Sonra katlama yapıp ruloya, yani form vereceğim. İkiye böldüm. Şimdi form verip kalıplara yerleştireceğim.
Kalıplarım bunlar. Kağıt serdim, tereyağla yağladım, unladım. İkisi de hazır. Şöyle koyuyorum kenara. Ben öbürünü de size bir kere daha göstermek istiyorum. Nasıl katladığımı görün. Şöyle açıyoruz. Parmaklarınızı unluyorsunuz. Şöyle. İkisi de hazır. Bunların üzerlerine su süreceğim. Ve tahıllarımızdan üzerine bulayacağız ki her tarafı tahıllı olacak. Elimi ıslıyorum. Şimdi tahıllarımı bir araya getireceğim. İyice bastırıyorum ve yerleştiriyorum. Çünkü biraz sonra bu mayalanmaya bırakacağız. Mayalanmaya bıraktığımız zaman da piştikten sonra her tarafının düzgün eşit şekilde pişmesini istiyorum. 1,5 saat mayalanmaya bırakacağız. Sonra fırına vereceğiz. Şimdi ben bunu böyle streç filme kapatıyorum. Bir tanesini göstermek istiyorum. Şöyle komple iyice kapatacağım ki ve 1,5 saat mayalandıracağım. Çok güzel mayalanmışlar. Şimdi bunu açacağız. Bunu fırına verirken dikkat edeceğiniz konu, en alta bir kaba sıcak su koyuyorsunuz ki buhar yapsın diye. Çünkü o buhar içinin nemli kalmasını ve dışının çıtır olmasını sağlayacak. Tepsiyi de ortanın bir altına koyacaksınız. Şimdi ben bunları fırına vereceğim. Pişmesini bekleyeceğiz. 20 dakikayla yarım saat arası. Ekmeklerimiz fırından çıktılar. Şimdi ben bunları çıkaracağım. Soğumaya bırakacağım. Yarın sabahleyin bunlar ekmek fırınına gidecekler ve dilimlenip gelecekler. Ekmeğimiz soğudu. Ben bunları fırına gönderdim ve dilimlettirdim. Aynen böyle geldiler. Ekmeğin faydalarını sizlere saymakla bitiremem ama ben videomun altına birazcık bahsedeceğim. Ekmeklerimiz bitti. Mutlaka deneyin. Çünkü eğer kendi ekmeğinizi kendiniz yaparsanız, buna da alışırsanız dışarıdan asla ekmek almak istemeyeceksiniz. Büyük bir heyecan yani. Güzel de zaman geçirirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.